Herkese hayırlı Ramazanlar.
Şimdi öğretmenim sana Ayetel Kürsü'nün anlamını söyleyeceğim. Bir, Allah kendisinden başka sonsuzdur. İki, Allah'ımız tektir, yani bir tanedir. Hayyum ve kayyum. Ben yatınca bu duayı okuyorum, kötü rüyalar görmüyorum.
Öğretmenim, şimdi biz Ramazan ayına girdik. Allah'ın isimlerini sayacağız. El-Kuddüs, El-Melik, El-Rahman, El-Rahim. Allah'ın en güzel isimleridir.
Merhaba, Ramazan ayınız mübarek olsun. Sizin verdiğiniz görevlerden bugünkü görevimiz Allah'ın isimlerinden birkaç tanesini sayacağım. Hadi başlayalım. Allah, Er-Rahman, Er-Rahim, El-Melik, El-Kuddüs, Es-Selam, El-Mü'min, El-Müheymin, El-Cebbar. El-Müheymin anlamı her şeyi görüp gözetleyen.
Ya Hay, ezeli ve ebedi bir hayat ile diri olan. Ya Allah, Ya Rahim, Ya Kuddüs, Ya Selam, Ya Mümin, Ya Müheymin, Ya Aziz, Ya Cebbar, Ya Mütekebbir, Ya Alim.
İyiyim anneanne, sen?
Ben de iyiyim, sağ ol, teşekkür ederim. Dersler nasıl?
İyi gidiyor.
İyi. Anneni üzmüyorsun, babanı üzmüyorsun değil mi?
He. Üzmüyor. Sen evde. Bugün 5. görevim aileme yardım ediyorum.
Hadi yap bakalım. Ne yardım edeceğim? Halı örtüsünü sereceksin değil mi?
Evet.
Hadi ser bakalım. Sofrayı toplamama da yardım ettin değil mi?
Evet. Çalışkan kız olduğum belli.
<laughs> Kendi kendine ben de ilk defa görüyorum. <laughs> Hadi düzelt bakalım.
Ay olmadı.
Olur olur.
Kul Allahu ahad, Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Sadakallahu azim. Bismillahirrahmanirrahim. İlâ fukurati ilâ rihlete şitâi ve sayf. Felyabud rabb hâzel beyt ellezî at'amahum min cu'in ve âmenahum min havf. Sadakallahu azim.
Merhaba. Sizin verdiğiniz görevlerden üçüncü görevimiz sahura kalkmaktı. Biz de kalktık. İyi sahurlar.
Amaç aç kalmak değil. Oruç tutmanın asıl amacı şu çocuklar. Oruç tutmak bizim hani etrafımızda gördüğümüz fakirler, yoksullar var ya, hani biz doya doya tıka basa yiyoruz da o fakir yoksullar ya. İşte oruç tutmanın asıl temel amacı o fakirleri anlamak, onların neler yaşadığına dair empati kurmak ve ne yapmak? Yardımlaşmak.